Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için temel gıda ürünleri çekmek istedim. Bakalım yeni fiyatları ve güncel fiyatları nelermiş hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım e, bir marketlerde yeni fiyatları nelermiş hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Saban markasının kuru fasulyesi var. Bunlar bir kilo oluyor. Fiyatları ise kırk dokuz lira yetmiş beş kuruş ve Saban markasının bu şekilde de kuru fasulyesi var. Şöyle bir göstereyim. Bu da iri kuru fasulyesi. Fiyatı elli dört lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var ve Saban markasının nohutları var. Bir kilo. Fiyatları ise bunların otuz dokuz lira elli kuruş ve beyaz nohut var. Şu şekilde büyük. Bunların da fiyatı altmış beş lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Saban markasının yeşil mercimeği var. Bir kilo fiyatı kırk yedi lira elli kuruş. Ve Saban markasının şu şekilde kırmızı mercimeği var. Fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Saban markasının yerli kırmızı mercimeği var. Fiyatı yirmi altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, ve burada da Saban markasının köftelik bulgurları var bir kilo. Fiyatlar on sekiz lira kırk beş kuruş ve Saban markasının şöyle bulgurları var. Şöyle pilavlık bulgurlar. Fiyatları ise on sekiz lira kırk beş kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle Efsane markasının Yasemin kokulu pirinçleri var. Fiyat otuz yedi lira elli kuruş ve Efsane markasının şöyle ekonomik ithal pirinçleri var. bir kilo fiyatı yirmi dört lira elli kuruş ve Efsane markasının da şöyle E, pilav, yerli pilavlık pirinci var şekilde e, bir kilo fiyat otuz dört otuz yedi lira elli kuruş. Efsane markasının baldo pirinçleri var bir kilo. Fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Basmati var. Şöyle efsane lezzeti şöyle basmati pirinçler var. Fiyatı elli iki lira elli kuruş. Bunlar da bir kilo oluyor. Ve e, Efsane markasının iki buçuk kiloluk pirinçleri var. Fiyatı elli yedi lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da yerli pirinçler var. Bunlar da e, iki buçuk kilo oluyor. Fiyatı seksen yedi lira elli kuruş ve Osmancık pirinçler var. Şu şekilde Efsane markasının e, fiyatı doksan iki lira elli kuruş ve baldo pirinçler var. Fiyatı yüz on dokuz lira elli kuruş. Bunlar da iki buçuk kilo oluyor. Evet, burada da şöyle söküm özlüm unlar var. Ee, bunlar da beş kilo, fiyatı yetmiş beş lira ve Meram unlar var. Şöyle pasta, börek ve baklavalık özel amaçlı buğday unu e, on kilo, fiyatları ise yüz otuz dört lira elli kuruş ve burada da Efsane markasının on kiloluk unları var. Pardon, beş kiloluk, fiyatları altmış dokuz lira elli kuruş ve Efsane markasının bu şekilde de iki kiloluk unları var. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Şafak markasının beş kiloluk toz şekerleri var. Fiyatları yüz otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Ve burada da yine Şafak markasının iki kiloluk toz şekerleri var. Fiyatı elli sekiz lira elli kuruş. Bor markasının bir kiloluk şekerleri var. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve e, Şafak markasının küp şekerleri var. Fiyatı otuz iki lira yetmiş beş kuruş. Ve rafine tuzları var. E, fiyatı dört lira yetmiş beş kuruş. Evet, Komili'nin şöyle e, natürel sızma zeytinyağları var. bir litrelik fiyatı iki yüz otuz yedi lira ve burada da yine Komili'nin şöyle zeytinyağı var. E, bunların da şöyle bakalım. Evet, e, fiyat iki yüz on beş lira ve burada Sırrı markasının zeytinyağları var. E, bunlar da iki litrelik fiyat üç yüz altmış beş lira ve burada da şöyle iki, e, bir litrelik olanlar var. Şu şekilde Sırrı markasının fiyatı iki yüz on dokuz lira ve Sole markasının ayçiçek yağları var. bir litrelik fiyatı kırk iki lira elli kuruş ve burada da Sole markasının iki litrelik ayçiçek yağları var. Fiyatı yetmiş dokuz lira. Turna markasının pamuk yağları var. Bunlar da beş litre fiyatı yüz yetmiş dört lira bir fiyatı var ve Komili markasının e, ayçiçek yağları var. Bunlar da beş litrelik fiyatları yüz yetmiş beş lira doksan kuruş bir fiyatı var ve İnci markasının da şöyle ayçiçek yağları var. Bunların da fiyatları yüz altmış dört lira yetmiş beş kuruş ve Sole markasının ayçiçek yağları var. E, fiyatı yüz altmış dokuz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Evet, Pasta Veneta'nın şöyle burgu makarnası ve bu şekilde kalem kesme makarnaları var. Fiyatları on bir lira ve Barilla'nın şöyle makarnası var arkadaşlar. Ee, şöyle kalem kesme fiyatı yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruştan yirmi üç liraya düşmüş ve spagettisi de aynı şekilde yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruştan yirmi üç liraya düşmüş. Ve spagetti Pasta Veneta'nın spagettileri var. Fiyatı on bir lira. Bunlar da e, beş yüz gramlık oluyor ve burada da Filiz markasının spagetti makarnaları var. Fiyatları ise on altı lira ve Kardela'nın şöyle spagetti makarnaları var. Fiyatları ise dokuz lira ve burada da Filiz markasının şöyle mantı makarnası var. Fiyatları on altı lira ve burgu e, fiyonk makarnalar var. Filiz markasının şu şekilde fiyatları ise on altı lira ve Kardela'nın makarnaları var. Fiyatları dokuz lira.
Ee, burada da Filiz markası aynı şekilde fiyatları on altı lira. Kardela'nın da şöyle makarnaları var. Fiyonk e, ince uzun makarnası ve boncuk makarnaları var tabii ki. Bunların da e, fiyatları dokuz lira bir fiyatı var. Ve Filiz markasının da boncuk makarnası var. Fiyatları ise on altı lira. E, arpa şehriye var Kardela'nın. Fiyatları ise dokuz lira ve burada da Filiz markasının Kardela e, arpa şehriyeleri var. Fiyatları on altı lira ve tel şehriyeler var. Bu şekilde fiyatları dokuz lira ve Pasta Veneta'nın şöyle e, makarnası var. Bu çeşit fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş ve burada da erişteler var. Ekmekçik markasının fiyatları on altı lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da mantı e, mantılar var. Fiyatları on altı lira elli kuruş. Bili Bili markasının şöyle e, otuzlu makarnası var. Fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da Abalı çiftliği yumurtaları var. Bunlar da X large büyük boy oluyor. yirmili fiyatı seksen sekiz seksen iki lira elli kuruş. Ve burada da kahverengi yumurtalar var. Onlu fiyatları kırk yedi lira elli kuruş. Ve burada da altılı olanı var. Fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Ve Bili Bili markasının şöyle on beşli yumurtaları var. Fiyatları elli yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ee, Berk markasının Gold Ceylon çayları var. Ee, dört yüz gramlık fiyatları yüz yirmi dokuz lira elli kuruş. Çaykur markasının Turist Rize çayları var. Fiyatları yetmiş altı lira ve Çaykur markasının tiryaki çayları var. Fiyatları yetmiş beş lira. Bunlar beş yüz gramlık oluyor. Ve Of çayın şöyle çayları var arkadaşlar. Tiryakisini beş yüz gramlık fiyatları ise yetmiş lira bir fiyatı var. Çaykur markasının şöyle tiryaki çayları var. Bunlar da bir kilo fiyatı yüz kırk yedi lira elli kuruş. Berk markasının harman çayları var. beş yüz gram fiyatı kırk bir lira ve Berk markasının Bergamot aromalı çayları var. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş ve Berk markasının Filiz çayları var. Fiyatları kırk altı lira elli kuruş. Doğuş markasının şöyle Karadeniz çayları var. bir kilo fiyatı yüz yirmi altı lira ve Doğuş markasının Filiz çayları var. Fiyatı yüz otuz yedi lira elli kuruş. Lipton çayları var. Doğu Karadeniz fiyatı yüz elli dokuz lira elli kuruş ve Berk markasının tiryaki çayları var. Fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş. Çaykur Kamelya çayları var.
bir kilo fiyatları ise yüz kırk beş lira ve Berk markasının harman siyah çayları var. Fiyatları seksen dört lira elli kuruş. Çaykur markasının Rize turist çayları var. bir kilo fiyatı yüz kırk dokuz lira elli kuruş. Berk markasının bir kiloluk çayları var. Fiyatları seksen yedi lira elli kuruş. Ve demlik poşet çayları var. Bu bergamot aromalı kırk sekiz adet var. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Doğuş markasının demlik poşet çayları var. kırk sekizli. Fiyatı kırk yedi lira elli kuruş ve Lipton Yellow Label çayları var. kırk sekizli fiyatı kırk üç lira elli kuruş. Bip markasının şöyle gold kahveleri var. Fiyatı kırk yedi lira elli kuruş ve e, kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahvesi var. yüz gram. Fiyatı otuz dört lira elli kuruş. E, Abdullah Efendi Türk kahvesi var. Fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. E, ve Jakos markasının kahveleri var. Fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş. Nescafe var. Şu şekilde fiyatı elli yedi lira elli kuruş. Ve V I P Klasik e, Klas kahveler var. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Kahve beyazlaştırıcısı var. Fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Ve üç bir arada kahveler var. Nescafe'nin şu şekilde onlu fiyatı kırk dört lira. V I P markasının kahveleri var. Şöyle e, fiyatı üç lira ve Nescafe'ler var. Şu şekilde fiyatları dört lira yetmiş beş kuruş. V I P markasının şöyle ikisi bir arada ve fındıklı kahveleri var. Fiyatları üç lira ve latteler de aynı şekilde. Berk markasının şöyle e, tomurcuk çayları var. Berg, e, bergamot aromalı fiyatı on yedi lira elli kuruş ve doğadan bitki çayları var. Fiyat otuz dört lira elli kuruş ve burada da şöyle bitki çayları var. E, fiyatı on dört lira pardon e, demlik poşet çayları var. Bardak poşet çayları fiyatı on dört lira yetmiş beş kuruş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.